Herkese merhaba. Robert Cialdini'nin o meşhur çalışmasını, yani neden bazı şeylere evet dediğimizin ardındaki o gizli psikolojiyi gelin birlikte mercek altına alalım.
Eminim hepimizin başına gelmiştir. Bazen hiç aklımızda yokken, hatta mantığımıza aykırı gelse bile bir bakmışız bir şeye kabul etmişiz. İşte bu durumun arkasında çoğu zaman farkında bile olmadan zihnimizdeki otomatik pilotu devreye sokan çok güçlü psikolojik tetikleyiciler var.
Robert Cialdini buna tık vız tepkisi diyor. Yani bir düğmeye basılıyor ve otomatik bir program çalışmaya başlıyor. Aslında bu bir zayıflık falan değil, tam tersi. Beynimizin her gün karşılaştığı o bilgi bombardımanıyla başa çıkabilmek için geliştirdiği bir verimlilik mekanizması. Ama işte bu otomatik pilot anlarımız işin kurdu olanlar tarafından kendi lehlerine çok rahat kullanılabiliyor. Tıpkı bir dişi hindinin civcivlerin çıkardığı o cip cip sesini duyunca anında annelik içgüdüsünün tetiklenmesi gibi biz de belirli sinyalleri hiç düşünmeden otomatik tepkiler verebiliyoruz.
Şimdi Cialdini'nin belirlediği o 6 temel ikna prensibini gelin tek tek inceleyelim. Hazırsanız dalıyoruz. İlk prensibimiz, belki de en temel ve en yaygın olanı, karşılıkta bulunma ilkesi. Yani birisi bize bir iyilik yaptığında biz de ona bir iyilikle karşılık verme zorunluluğu hissederiz. Bu adeta insan kültürünün temel taşlarından biri değil mi? Bize hep bir iyiliğe başka bir iyilikle karşılık vermemiz gerektiği öğretildi.
Bu hikaye gerçekten inanılmaz. Düşünsenize, kuralın ne kadar derine işlediğini gösteriyor. Etiyopya kendi halkı açlıkla, sefaletle boğuşurken bile tam 50 yıl önce yapılmış bir iyiliğin borcunu ödeme gereği hissediyor. Bu, insan psikolojisindeki o borçlu hissetme duygusunun ve bu borçtan bir an önce kurtulma arzusunun ne kadar güçlü olduğunun en net kanıtı.
Şöyle düşünün, birisi size karşılıksız bir şey verdiğinde üzerinizde hemen bir yük hissedersiniz, değil mi? İşte o rahatsız edici borçluluk duygusundan kurtulmak için daha sonra bizden istenecek çok daha büyük bir talebi kabul etme ihtimalimiz inanılmaz artıyor. Pazarlamacıların o meşhur ücretsiz deneme teklifleri veya süpermarketteki tadımlık ürün standları, işte arkalarındaki sır tam olarak bu.
İşte bu ilk prensip, yani karşılıkta bulunma, bizi genelde küçük bir evet demeye itiyor. Yani bir taahhütte bulunmuş oluyoruz ve tam da bu noktada ikinci ve çok daha sinsi bir prensip devreye giriyor: adanmışlık ve tutarlılık. Yani bir kere bir karar verdiğimizde o kararla tutarlı kalmak için hem kendimize hem de çevremize karşı bir baskı hissederiz.
Bunun en klasik örneği araba galerilerinde kullanılan oltaya takma taktiğidir. Müşteri bir kere o arabayı almaya karar verdikten sonra o kararı desteklemek için kendi kendine bir sürü yeni sebep üretmeye başlıyor. Fiyat son anda biraz artsa bile artık geri dönmek psikolojik olarak çok zor geliyor. Neden? Çünkü kimse kararsız, tutarsız ya da yanılmış gibi görünmek istemez.
Bu tutarlılık dürtüsünün bizi ne kadar karmaşık tuzaklara düşürebileceğini gösteren en dahiyane örneklerden biri oyuncak mağazası örneği. Düşünün, mağazalar Noel zamanı çok popüler bir oyuncağın reklamını basıyor ama stokları bilerek az tutuyor. Aileler o oyuncağı bulamayınca ne oluyor? Çocuklarına verdikleri sözü tutmak için başka, benzer fiyatta oyuncaklar alıyorlar. Peki sonra? Tatil bitince mağazalar o popüler oyuncağı tekrar stoğa sokuyor. Aileler de bu sefer sana o oyuncağı alacağım sözünü tutmak için gidip o oyuncağı da alıyorlar. Sonuç, tek oyuncak parasına iki oyuncak satmış oluyorlar. İnanılmaz değil mi? Gelelim üçüncü etki silahımıza. Bu özellikle ne yapacağımızı bilemediğimiz belirsizlik anlarında hepimizin sığındığı bir liman, toplumsal kanıt. Basitçe ne yapacağımızı kestiremediğimizde etrafımızdaki insanların ne yaptığına bakar ve onları taklit ederiz. İçimizden bir ses, herkes yapıyorsa bir bildikleri vardır herhalde der. İnternetteki ürün yorumları, dizilerdeki kahkaha efektleri hepsi bu prensibe dayanıyor aslında.
Bu rakam gerçekten tüyler ürpertici. Toplumsal kanıtın en karanlık yüzünü gösteren o meşhur Kitty Genovese vakasından bu. Düşünün, New York'ta bir kadın sokak ortasında saldırıya uğruyor ve tam 38 komşusu olayı pencerelerinden izliyor. Ama hiçbiri polisi aramıyor. Peki neden? Çünkü herkes bir başkasının zaten aradığını düşünüyor ya da daha kötüsü kimse bir şey yapmadığına göre durum o kadar da ciddi değil herhalde diye akıl yürütüyor.
Psikolojide bu duruma çoğulcu kayıtsızlık deniyor. Yani bir durum belirsiz olduğunda herkes ne yapması gerektiğine karar vermek için etrafına bakıyor. Ama tabii etrafındaki herkes de aynısını yaptığı için kimse yerinden kıpırdamıyor. Böylece herkes durumun acil olmadığına dair tehlikeli ve tamamen yanlış bir toplumsal kanıt elde etmiş oluyor. Ve sonuç maalesef bir trajediye dönüşebiliyor.
Bu durumun belki de en korkunç sonucunu Jonestown trajedisinde görüyoruz. Papaz Jim Jones'un takipçileri kendilerini tamamen yabancı bir ortamda büyük bir belirsizlik içinde buldular. Ne yapacaklarına karar vermek için kime baktılar? Tabii ki etraflarına, yani kendileri gibi olan diğer tarikat üyelerine. Ve ilk birkaç kişi hiç tereddüt etmeden o zehri içince diğerleri de bunun yapılması gereken doğru şey olduğuna kanaat getirdi. Ve maalesef tarihin en büyük toplu intiharlarından biri bu şekilde yaşandı.
Dördüncü başlık altında aslında birbiriyle çok yakından ilişkili iki güçlü prensibi bir araya getireceğiz. Otorite ve sevgi. Yani otorite figürlerine itaat etme eğilimimiz ve tanıdığımız, sevdiğimiz insanlara kolayca evet deme eğilimimiz. İkisinin de ortak bir gücü var, eleştirel düşünme mekanizmamızı anında devre dışı bırakabiliyorlar.
Şu hikayeye bir bakın, tuhaf ama tamamen gerçek, rektal kulak ağrısı vakası. Bu olay otoriteye karşı ne kadar sorgusuz sualsiz itaat edebileceğimizi çok net gösteriyor. Doktorun verdiği emir aslında tamamen mantıksız. Ama o doktor ünvanı hemşirenin bütün eleştirel düşünme yetisini devre dışı bırakmaya yetiyor da artıyor bile. İşte otoritenin ünvan, kıyafet gibi sembolleri bile bizi nasıl otomatik itaate yönlendirebiliyor görüyorsunuz.
Prensibin sevgi tarafı ise, işte bu, günümüz dünyasında belki de en çok maruz kaldığımız taktik. Düşünün, bir arkadaşınızın ev sahipliği yaptığı bir satış partisinde sırf arkadaşınızı kırmamak için hiç ihtiyacınız olmayan bir şeyi satın alabilirsiniz. Bunun modern dünyadaki karşılığı ne? Tabii ki sosyal medya fenomenleri. Takip ettiğiniz, sevdiğiniz bir influencer bir ürünü önerdiğinde bu size bir reklam gibi gelmiyor, adeta bir arkadaş tavsiyesi gibi geliyor ve anında gardımızı düşürüyoruz. Satış baskısı o kurulan arkadaşlık bağının arkasına çok güzel gizleniyor.
Ve geldik sondan bir önceki prensibe. Azlık. Bu prensip hepimizin çok iyi bildiği bir duygudan, yani bir şeyi kaçırma korkusundan, kısaca FOMO'dan besleniyor. Bir şeyin az sayıda, sınırlı süreli veya hatta yasaklanmış olması onu gözümüzde anında çok daha çekici ve değerli hale getiriyor. Neden? Çünkü bir fırsatı kaybetme ihtimalini özgürlüklerimize yönelik bir tehdit olarak algılıyoruz ve içgüdüsel olarak buna karşı koymak istiyoruz.
Bu prensibin izlerini aslında her gün her yerde görüyoruz. İnternette stokta son 3 adet uyarısı, bir indirim için geri sayım sayacı, bunlar anında bir satın alma dürtüsü yaratıyor. Yasaklanan bir kitap ya da sansürlenen bir bilgi bir anda herkesin en çok merak ettiği şey haline geliyor. Kitapta anlatılan o lahana bebek ya da Furby çılgınlıklarını düşünün. Ailelerin stokta kalmamış bir oyuncak için nasıl inanılmaz paralar harcadığını gösteren harika örnekler bunlar.
Bunun altındaki temel psikolojik neden aslında çok basit. Kayıptan kaçınma eğilimimiz. Biz insanlar potansiyel kayıplara, potansiyel kazançlardan çok daha şiddetli tepki veririz. İşte bu yüzden bu fırsatı kaçırmayın sloganı, bu fırsatı yakalayın sloganından neredeyse her zaman çok daha etkilidir.
Peki tüm bu güçlü prensipleri anladık. Şimdi geldik en önemli kısma. Beynimizin bu otomatik pilot moduna karşı kendimizi nasıl savunabiliriz? Gelin buna odaklanalım. İşte o altı etki silahı bir arada. Karşılıkta bulunma, tutarlılık, toplumsal kanıt, sevgi, otorite ve azlık. Şunu unutmamak lazım, bu altı prensip aslında toplumun düzgün işlemesini sağlayan, çoğu zaman faydalı olan zihinsel kısa yollar. Asıl sorun, başkaları tarafından dürüst olmayan yollarla bizim aleyhimize kullanıldıklarında başlıyor.
Peki tüm bunlara karşı en iyi savunmamız ne olabilir? Cevap aslında çok basit. Farkındalık. Bir satış elemanının size önce çok pahalı bir ürün gösterip sonra daha ucuz bir şey önerdiğinde zıtlık ilkesini kullandığını fark ettiğiniz an veya birinin size durup dururken bir hediye verdiğinde karşılıkta bulunma kuralını tetiklemeye çalıştığını anladığınız an, işte o an otomatik pilottan çıkmış olursunuz. Kendinize sormanız gereken kilit soru şu: bu isteği arkasındaki ikna taktiği olmasaydı da kabul eder miydim? Talebi taktikten ayırdığınız anda o otomatik tık vız tepkisi yerine bilinçli bir karar verme şansını yakalarsınız.
Ve sizi son bir düşünceyle baş başa bırakmak istiyorum. Her gün binlerce reklam, bildirim ve kararla bombalandığımız bu modern dünyada bu zihinsel kısa yollara belki de eskisinden çok daha fazla güvenmek zorundayız. Peki bu durum bizi ikna profesyonellerinin o giderek karmaşıklaşan manipülasyonlarına karşı daha da savunmasız hale getirmiyor mu? Belki de bu prensipleri bilmek, dijital çağda yolumuzu bulabilmek için artık temel bir hayatta kalma becerisidir. Ne dersiniz? Bence kesinlikle üzerine düşünmeye değer.